Şimdi tabii burada yani HDP'nin bir ikili söylemi, ikili bir siyaseti söz konusu aslında. Çünkü Güneydoğu'da, Doğu vilayetlerinde kitlesel bir baskı ortamını devam ettiriyor. Yani bu önceki seçimlerde de olan bir şeydi. Bu seçimlerin daha işte Ağrı saldırısıyla da gördük. Dolayısıyla yani PKK'nın çok iyi matematiksel olarak hesaplanmış, sandıklarda kim nereye oy vereceğini planlamış bir altyapısı var, bir teşkilatlanması var orada. Ve bundan destek görüyor güçlü bir şekilde.
Ve şansa da bırakmadığı anlaşılıyor.
Tabii şansa da bırakmıyor bunu. Ve bu hani bir sistematik bir şeye döndü, bir yere geldi ve bu hissediliyor yani. Özellikle eğer iddialı bir seçim kampanyası yürütürseniz o bölgede otomatikman o şeye, duvara çarpıyorsunuz. Yani bunu işte diyelim ki AK Parti milletvekili adaylarının yaşadıklarını ve hissettiklerini defalarca gördük. İşte Siirt'ten, Ağrı'dan birçok yerden buna dair açıklamalar geldi, buna dair bilgiler geldi. Ama bir taraftan HDP Batı'da işte Robin Hood'luk oynuyor. Yani Robin Hood şeyiyle böyle bir işte eşiyle beraber görüntü veren genç bir lider havasıyla daha sempatik bir görüntü çizmeye çalışıyor. Şimdi bu tabii hani bir dönüşüm yaşıyorsa eğer HDP, amenna, yani hani bu her partinin sahip olduğu bir şeydir. Herkes gömleğini çıkarıp bir yerden bir yere dönüşebilir ama görüntü ile gerçeklik arasında iki tarafta bu kadar uçurum olması bence HDP'nin ilerisi için de bir sıkıntıdır. Çünkü şudur, yani hani ben Türkiye'lileşiyorum diye bir hedef ortaya koyarsınız ama diğer angajmanlarınızı ortadan kaldırmadığınızda o angajmanlar gelir sizi baskılar, süpürebilir. Taktik olarak hani belki PKK bu anlamda şu an bir sıkıntı çıkarmıyor ama ileriye doğru baktığınızda o radikal gençliği ve PKK şeyini nasıl yöneteceksiniz? Bu da çok ciddi bir sıkıntıdır. Eğer HDP'nin %10'u aşması durumunda Türkiye'de çok farklı şeyler yaşanabilir. Yani çok farklı siyasi şeyler, sonuçlar ortaya çıkabilir. Yani bir Kürt milletvekili, Kürt kökenli milletvekili ama Kürt milliyetçisi milletvekili mecliste olmasının ve aynı zamanda bu bölgedeki bu gücün birleşmesiyle çok farklı bir sinerji ortaya çıkabilir ve bu sinerjinin ben HDP'liler tarafından bile yönetilebileceği kanaatinde değilim. Yani şu ana kadarki şeylerinde gösterdikleri, çözüm sürecinde göstermiş oldukları performans sebebiyle ben onların bile bunu yönetebilecekleri kanaatinde değilim. Yani Hüdapar meselesi, bölgedeki diğer aktörlerin hepsini silip süpürmeye çalışıyor olması yine sıkıntılı konulardan bir tanesi. Bir de özellikle bu Diyanet meselesini aşmış olması bence HDP'nin en büyük hatası buydu ve bunu devam ettiriyor. Yani hani bir yerinden başladı ama geri de dönemiyor. Çünkü din Diyanet tartışmasında HDP en son şu konuma, ya biz de Müslümanız, biz de, benim de kız kardeşimin başörtüsü var. Hani o tipik CHP'lilerin benim anneannem başörtülü konumuna gelmek durumunda kaldı. Ha bu ne kadar dindar Kürtleri etkiler, etkilemez o ayrı bir konu. Zaten Selahattin Demirtaş'ın da ana amacı bence yani büyük şehirlerdeki daha marjinal, sol, liberal oyları kendisine daha fazla çekebilmek. Asıl amaçladığı şey bu. Herhalde dindar Kürtlerden yine belli bir oyun geleceğe kanaatinde.
Ben mesela seninle aynı kanıda değilim. Yani bu Diyaneti kaldıracağız ya da dönüştüreceğiz demesini ben çok da hata gibi görenlerden değilim aslında. Orada aynı anda
Tartışma oradan devam etti yani. Sadece Diyanet'in kaldırılması, şu an Diyanet'in kaldırılması konuşulmuyor. Yani şu an Kürtçe meal meselesi konuşuluyor, yok işte makam aracı konuşuluyor, Zerdüştlük konuşuluyor, bilmem ne konuşuluyor.
evet.
Yani başka bir yere gitti. Onun kapağını açtığınızda, o kapağı açtığında başka şeyler peşi sıra geliyor.
Evet. Tabii tabii din kapağı açılınca her yere gider.
Yani şimdi HDP lideri çok bilinçli olarak dini kavramları kullanıyor. Böyle sıradan kullanmıyor.
Evet.
Peygamber referansı veriyor, Kabe referansı veriyor. Bazen de tabii bu işlere yeni olduğu için, acemi olduğu için o Taksim'in Kabe, işçilerin Kabe'si meselesi çok yanlış bir, kendisinin çok aleyhine olan bir açıklama oldu.
Evet.
Şimdi bu kavramları kullanılır hale getiriyorsunuz. İlginç bir şekilde AK Parti bu dini kavramları diğerlerinden daha az kullanıyor.
Evet.
Yani hani böyle de bir şey var. AK Parti daha medeniyet söylemi içerisinde buna bakıyor.
Gerçi bu seçim döneminde
Ama direkt peygamber referansıyla senin referansın peygamber mi işte Vatikan mı diyerek mesela CHP de aynı topa girdi. Hani yumuşak bir tema olarak, hani çok sert bir tema değil bu. Herkesin etrafında ayrıştığı bir tema değil ama yine bizim o gördüğümüz daha önceki seçimlerde, çok daha önceki seçimlerde görmüş olduğumuz din unsuru bu sefer farklı bir yumuşak bir tonla geri gelmiş oldu HDP sayesinde.